2025 AGS sözel mantık sorusunun çözümünü yapacağız. Her soruda olduğu gibi öncelikle ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurduğumuzu izah edeceğiz. Kırmızı, beyaz ve beyaz takım üyelerinden Musa, Nevin, Orhan, Perihan, Rıza, Selim ve Tarık adlı yüzücüler bir yarışmaya katılmıştır. Yüzücülerin takımlarına veya yarışmada aldıkları derecelere ilişkin kimi bilgiler şu şekilde demiş. Şimdi 7 kişi var. Birden 7'ye kadar sıraladık. Sıralaması istiyor çünkü. Aynı zamanda her kişinin bir takımı olduğu için birinci satıra kişi dedik, ikinci satıra takım dedik. Bu şekilde her bir sırada bir kişi ve bir kişinin bağlı olduğu takım olmuş oldu. Bundan sonra yapacağımız şey önermeleri okumak. Kırmızı takım üyeleri beyaz takım üyelerinden fazladır. Ben bunu akılda tutmak yerine kırmızı büyüktür beyaz dersem büyüktür sembolüyle aklımda tutarım. Yani görmüş olurum akılda tutmaktan. Şimdi ikinci önermeye geçtik. Aynı takımdan en fazla iki kişi yarışmayı ard arda bitirmiştir. Yani bir ard arda iki tane beyaz varsa öncesi ve sonrası o ikisinin kırmızıdır. Veya iki tane kırmızı varsa mutlaka öncesi ve sonraları beyazdır. Yani üç tane yan yana kırmızı veya beyaz gelmez. Yarışmada dördüncü ve altıncı olan yüzücüler kırmızı takımdır. Dördüncü ve altıncı kişiler kırmızı takımdır diyoruz. Beyaz takım üyesi Nevin ve Orhan yarışmayı ard arda bitirmiştir. Şimdi tabloya yerleştiremiyorsak hemen ne yapacağız? Tablonun altına yazacağız. Nevin ve Orhan. Ancak hangisinin önce olduğunu bilmediğimiz için yer değiştirme sembolü koyuyoruz. İkisinin de beyaz olduğunu biliyoruz. Ne yaptık? Tablonun altına yazdık. Bu bir yapboz parçası oldu. Bunu daha sonra tabloda uygun bir yere yerleştireceğiz. Yarışmada birinci ve sonuncu olan yüzücüler aynı takımdandır. Şimdi ben bunu da akılda tutmak yerine eğer bunu yıldız sembolüyle gösterirsem ve 7'ye de aynı şekilde yaparsam 1'e ne yazarsam 7 de aynısıdır. 7'ye ne yazarsam 1 de aynısıdır. Çünkü sembolleri aynı. Son önermeye geçtik. Yarışmayı Tarık'tan hemen sonra kendi takımından Musa, hemen önce de diğer takımdan Rıza bitirmiştir. Şimdi hemen tabloda yerleştiremiyoruz. Aynı şekilde ne yaptık? Böldük. Şimdi Tarık'tan hemen sonra kim vardı? Musa. Tarık'tan hemen önce kim vardı? Rıza. Ve Musa ile Tarık'ın takımları aynı. Ben bunları kutu kare olarak gösterdim. Yani bu ikisi aynı. Bu da onlardan farklı. Bunu da akıldan tutuyorum. Şimdi burayla işim bitti. Ben burayı daha okumuyorum. Çünkü niye? Ben bütün önermeleri burada olduğu gibi, iş gösterdiğim yerlerde olduğu gibi doldurdum. Bütün önermeler şu an burada. Yapacağım tek şey mantık yürüterek bunları doldurmak. Şimdi benim elimde iki tane ard arda beyaz var.
Şimdi 4 ve 6 kırmızı geldiğine göre 5 kırmızı gelemez. Hemen dedim ki 5 de beyazdır o zaman. 5 de beyaz olduğuna göre benim elimde şu an 2 tane ard arda olmak üzere bir tane 5 beyaz var. Toplam 7 kişi var. Ve 2'ye de beyaz yazamayacağıma göre ard arda, daha doğrusu ard arda 2'ye de beyaz yazamayacağıma göre 1'e beyaz yazamam. Eğer 1'e beyaz yazarsam 7 de beyaz olmuş olacak. Ancak Nevin ve Orhan'ın ard arda gelmesi için 2'nin de beyaz olması lazımdı. Bu şekilde beyaz 4 olmuş oluyor. O yüzden diyoruz ki 1 kırmızıdır. 1 kırmızı ise 7 de kırmızıdır. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Sıra geldi yapbozdaki parçalarımıza. Şimdi baktığım zaman Nevin ve Orhan beyaz takım olacağı için gelebileceği tek yer 2 ve 3. O zaman diyoruz ki 2 ve 3'e Nevin ve Orhan gelir. Yer değişir ama ikisi de hangi takım kesin bir bilgi olduğu için bunu bu renkle yazalım, beyazdır. Yani şu an herkesin, yani her sıranın hangi takım olduğu belli ancak kişi olarak ihtimal var. Şimdi ben bu Rıza, Tarık ve Musa üçlüsünü nereye yazabilirim? Şimdi Tarık ve Musa aynı takım olduğu için baktığım zaman şu bölüme yazabilirim. O zaman kesin bilgi olarak 5. sıraya Rıza'yı, 6. sıraya Tarık'ı, 7. sıraya Musa'yı yazabilirim. Bu şekilde elimde 2 kişi kaldı. Perihan ve Selim. Perihan ve Selim de başka bir bilgi olmadığı için elimizde ihtimalli oluyor. Yani birinci sıraya Perihan varsa dördüncü sıraya Selim vardır. Birinci sıraya Selim varsa dördüncü sırada Perihan vardır. Yani bu tablomuzda iki yerde ihtimal var. 1 ile 4 arası kendi arasında ihtimalli kişiler yer değişebilir. Aynı zamanda 2 ile 3 kendi arasında yer değişebilir kişiler. Takımlar kesin. Tablomuz bu kadar. Bundan sonra yapacağımız tek şey bu ihtimalleri kendi arasında hesaba katıp soruları çözeceğiz. Şimdi hemen 12. soruya bakalım. Buna göre Perihan, Rıza ve Selim adlı yüzücülerden hangileri kırmızı takım üyeleridir? Perihan'a baktığımız zaman Perihan kırmızı takım üyesidir. 1'e de gelse 4'e de gelse takım kırmızıdır. Rıza'ya baktığımız zaman Rıza beyaz. Selim'e baktığımız zaman Selim de kırmızıdır. O zaman bu sorunun cevabı 1 ile 3'ün olduğu D şıkkı diyoruz. 13. soruya bakıyoruz. Hangisi kesin olarak yanlıştır demiş. Hemen A şıkkına bakalım. Selim birinci sıradadır. Hayır, ihtimalle Selim 4'te de olabilir. Perihan birinci sıradadır. Hayır, 4'te de olabilir. Rıza ikinci olmuştur. Hayır, Rıza beşinci olmuştur. Kesin yanlış aradığı için bu sorunun cevabı C diyoruz.
14. soruya bakıyoruz. Hangisi kesin olarak da doğrudur demiş. Nevin yarışmayı Perihan'dan sonra bitirmiştir. Baktığımız zaman Nevin Perihan'dan önce de bitirebilir. İhtimalli. Orhan yarışmayı Musa'dan sonra bitirmiştir. Bakıyoruz, Orhan yarışmayı Musa'dan önce bitirmiştir. Bu da yanlış. Kesin doğruyu arıyoruz. Perihan yarışmayı Tarık'tan sonra bitirmiştir. Perihan yarışmayı iki ihtimalde de Tarık'tan önce bitirmiştir. Bu da yanlış. Rıza yarışmayı Selim'den sonra bitirmiştir. Evet, Selim 4'te veya 1'de, Rıza 5'te olduğu için evet cevap D diyoruz. Rıza yarışmayı Selim'den sonra bitirmiştir. Son soruya bakıyoruz. Tüm yüzücülerin yarışmayı bitirme sıralarının tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? Bu gibi sorularda hızlı olabilmek için bizim ihtimalli olan yerlere bakacağız. İki yerde ihtimalimiz var. İhtimalli yer neresi? 1 ile 4. Kendi arasında yer değişebiliyor. 2 ile 3. Biz ne yapacağız? Bunlardan birinin olduğu yer, şıkkı bakarak çok hızlı bir şekilde gidebiliriz. Hemen bakıyoruz. Selim ile Rıza'nın yarışmayı ard arda bitirdiği. Selim bizim alakamız yok. Rıza ile alakamız yok daha doğrusu. Selim ve Rıza. Bizim için ne gerekiyor? İki ihtimalin de olduğu birer kişi lazım. Yani 2 ve 3'ten biri, 1 ve 4'ten biri olacak o şıkta. Yani cevap A değil. Perihan ile Rıza. Zaten Rıza'yı biliyoruz. Şimdi ben Perihan'ı bilirsem Selim'i de bilirim ama 2 ile 3'ü bilemem. Nevin'in yarışmayı Selim'den hemen sonra bitirdiği. Şimdi hemen C şıkkına bakalım. Nevin'in yarışmayı Selim'den hemen sonra bitirdiği biliyorsak bakalım. Nevin Selim'den hemen sonra bitirmesi için Selim 1'e gelirse Nevin 2'ye gelir. Çünkü Selim'den hemen sonra bitirmişti Nevin. O zaman Orhan ve Pınar'ın da yeri belirlenmiş olur. Şu şekilde baktığımız zaman C şıkkı istediğimizi veriyor. Yani cevap C diyoruz. Rıza'nın yarışmayı Rıza ile Selim işimiz yok. İki yerde ihtimal olduğu için iki yerin de şıkta olması lazım. Orhan'ın yarışmayı Nevin'den hemen önce bitirdi ki bu da işimizi bitirmiyor. Yani cevap C'ydi. Bu soruda bu kadardı.